Unut yağmur tanesini, unut saçların rengini, gözlerin karasını, unut şarkıları, sar defter yapraklarını, baktığın aynaların arkasını unut. Unut kahverengi fotoğrafları, adresleri unut. Rüzgarı, rüzgar deyince ağlatan saçlarını unut. Sil bütün isimleri, yak şiirleri, olmasınları, olmayacakları, olmadıkları unut. Bak, yoksun. Yokluğunu unut. Bak, gitmişsin, gitmeleri unut. Varsın, keşke desin bir ses içinden. Keşkeleri unut, oysaları unut. Gözlerini unut. Bu şehri unut. Gözlerinin bu şehrin en güzel yeri olduğunu unut. Kor gibiyken içimden kendin gidip beni burada kor gibileri unut. Unut, unuttuğunu, ıslak incir tanelerini, zeytinin rengini, ekmeğin buğusunu. Sen mi gelmelerini unut. Unut işte. Unutmak en iyisi. Unut iyisi mi? Unut. Yıldız yıldız, İstanbul İstanbul, akşam akşam, yavaş yavaş, şarkı şarkı. Nasıl diyorlarsa, nereye koyarsın böyle bir aşkı? Öyle, öyle unut. Hiçbir yere koyamadığım bu aşkı. Öyle unut, öyle unut. Hiçbir yere koyamadığım bu aşkı. Öyle unut.